Pro P H P hocam hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde e, birden fazla parametre kullanarak fonksiyon oluşturmayı göreceğiz. Şimdi yine fonksiyon diyoruz. Fonksiyon. Yine fonksiyonumuzun fonksiyonumuzun adını P H P hocam demeyelim. Bu sefer değişik bir şey verelim. Ne diyelim? E, Pro P H P hocam diyelim bu sefer de. Pro P H P hocam diyelim. P H P hocam diyelim. Evet. Şimdi, e, ne dedik? İki parametreli yapacağız dedik. Yani ne yazabiliriz? Document write diyelim. Document write. Mesela şöyle yapabiliriz. E, ve diyebiliriz. Ali ve Ahmet. Yavuz ve Selim falan filan. Mesela nasıl yapacağız bunu? E, öncelikle parametrelerimizi belirleyelim. X, X ve Y diyebiliriz. Veyahut da bir ve iki diyebiliriz. Şimdi anlayacağınız, e, daha anlamanızda kolaylık sağlayacağı için bir ve iki yazıyorum buraya. bir ve iki yazıyorum. İstediğinizi yazabilirsiniz. Şimdi buraya öncelikle bir diyorum. Yine biliyorsunuz, e, değişkenleri kullanırken sağda ve solda string varsa veyahut da herhangi bir değişkenle birleştiriyorsam artı kullanıyordum. Ondan sonra tekrar buraya bir artı ve buraya iki yazıyorum arkadaşlar. Hemen altına yine Pro P H P hocamı şuradan kopyaladım. Yapıştırdım. Şimdi buraya string gireceğim arkadaşlar. Rakamda girebilirsiniz. Buraya ilk olarak, e, Ali diyelim. Virgül ikinci parametremde Veli olsun arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Ali ve Veli adında iki parametre girmek zorundayım. Sadece bir tane giremem. Evet, bir tane parametre giremem çünkü neden? İki parametreli bir fonksiyon bu. Sizin iki parametreye de ihtiyacınız var. Kullanmalısınız. Evet. Şimdi şöyle yapalım. Sayfayı yenileyelim. Bu bir önceki dersten kalma. Yenilediğimde görmüş olduğunuz gibi ekrana Ali ve Veli yazdırdı. Peki bir parametreyi kullanmazsam ne olur? Sadece bir tane yazarsam. Evet, bakalım. Görmüş olduğunuz gibi Ali ve undefined diyor. Yani hata veriyor arkadaşlar. O yüzden kullanmak zorundayız. Ee, peki birden fazla kullanamaz mıyız? Mesela Ali, Veli, e, Ahmet, Mehmet, Mehmet. Hemen yenileyelim. Görmüş olduğunuz gibi, e, yan yana oldu. Bunun yan yana olmasını nasıl önleyebiliriz? Ne yapacağız şurada arkadaşlar? Tekrar bir artı koyacağız şuraya. ikiden sonra parantez içerisinde break tag'i arkadaşlar. Break tag'i H T M L'den biliyorsunuzdur. Ne yaptırıyor? Satır atlatıyor. Break tag'i koyarsak şuraya, sayfayı yenilediğimizde görmüş olduğunuz gibi Ali, Veli, Ahmet ve Mehmet alt alta geldi. Bir tane daha ekleyelim arkadaşlar. Bir tane daha ekleyelim. Mesela Yavuz, Fatih diyelim. Fatih. Ee, peki arkadaşlar, burada mantık ne? Burada fonksiyonumuz bakıyor. Kaç tane parametre var? bir ve iki tane iki tane parametremiz var. Ee, bu, bu fonksiyon ne işe yarıyor? Burada tanımladığımız document write ekrana söylediğimiz şu özellikleri yazdırıyor. Birinci parametreyi al diyoruz. Ondan sonra bu string yaz. Sonra ikinci parametreyi al diyoruz ve satır atlattır. Ee, bu fonksiyon kullanıldığı sürece e, bu özellikler ekrana yazdırılacak. Bakalım, tekrardan yenileyelim. Görmüş olduğunuz gibi üçüncü e, fonksiyonumuz da geldi. E, birden fazla parametre de böyle kullanılıyor. Tabii ki fonksiyonların değişik kullanışları da var. Şu an en basit, en temel özelliklerini anlatıyorum arkadaşlar. E, sanırım arada anlamadığınız bir şey yok. Bu dersimizde bu kadar olsun. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.